Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elimdeki sürpriz kutuyu açacağım. Yeşil ekran gösterdim, o yüzden yeşil kapıyı açacağım. Hemen başlayalım. Kapağı açtım. İki, içindekileri çıkarıyorum. Bir tane sürpriz paket. Bir tane daha sürpriz paket. Ve bir tane kağıt. Ben bu kağıdı biliyorum. Bu dövme. Evet, üstünde bir tane araba resmi var. Bakın, buradan gözüküyor biraz. Bakayım, içinde başka bir şey yok. Başka bir şey yaparız diye kenara bırakıyorum. Sonra ilk önce bunu açmak isterdim ama ben bunu tahmin ettim. Bir yerden biliyorum. Ya da bu şeker ya, içinde bir şeyler var. Boncuklar. Ben bunu açacağım şimdi. Evet, burada bir şey görmediniz. İçinden böyle çıktı. Çıkarıyorum hemen. Bir şey görünmüyor, evet. Açmaya çalışıyoruz ve içinden iki parça bir tane kağıt çıktı. Bu şekilde. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. İçinden bir tane parça daha mor çıksın. Bu bir boya galiba. Böyle. Nasıl bir şeymiş? Yırttığım için zor gözüküyor ya. Niye yırttın Eymen? Püh. Bir cetvel anladım. Ama cetvelin diğer yerleri yok. Allah'ım yarabbim. Yazı sayı yok burada. Ee, kazıklandık. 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 Nasıl? Ya. Ya kazıklanmanın kralı. Eh. Vallahi kazıklandık. Uy, kazıklanma. Kazık, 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 kazıklandık. No. Dışarı çöpte bulmuştum içinden zor zor. Çöpü bırakmayı. Çöpü bırakacaktım, annem haber verdi de. <laughs> Çöpün içinden bulmadım yani. <laughs> Evet.
Evet, böyle bir şey saçma sapan. Allahu Ekber. Çok şanslıyım. Vallahi onun içinden de şeker çıkmazsa vallahi da şuraya düşeceğim. Koyayım bakın burada. Bir, bir alan var oraya hemen. Koyuyor hem de mor. Güzel bir renk. Takipçime hediye edeceğim. Evimi bulan o takipçiye bakacağım. Ee, gizli şifre. Oyun. Oyuncak. Video bitince şifre vereceğim bu arada. Onları da yorumlara yazın. Kalp bırakmayı unutmayacağım. Burada bir tane şeker vermiştim videonun başında. Evet, tahmin ettiğim gibi şeker galiba. Bakalım şöyle. İçin yırtalım, yırtalım. Yırtalım, yırtalım, yırtalım. Hayır. Ya neden? Yok. <laughs> Ne? Boğazımdan çıktı. Tam şuramdan bir, bir gün açtı paket boğazımı kaçmıştım. Şöyle olmuştum. Vallahi çıktı bir ay önce. Çok güzel. Sandalye boya. Ama güzeldi. Değildi. Sticker yapıştırma vakti.
Cuma'ya yapıştıracağım. Cuma'yı hedefledim. Açacağım şimdi. Da kendime mi taksam ya? Evet, kendime takayım, daha mantıklı. Hayır ya, açılmıyor bu da. Evet. Devam edelim. Açalım. Yani beni tanıyanlar bile komik bir yerimdir yani. Bir yerim, bir yerim, bir yerim, bir yerim. Bir yeriyimdir, bir ismimdir, bir yeriyimdir. Ya söyleyemiyorum, yeter artık. Ya. Böyle şuraya bir yapıştırayım. Hayır. Hayır, buraya niye koydum? Burada bir sürü kıl vardı benim. Gittim en çok kıllı yere damgayı yapıştırdım bu arada. Ya, <laughs> niye bir de yarın banyo yapacaktım. Gidecek bu zaten, yeter. İnanmıyorum. Orada en çok kılların çoğaldığı yer. Şurada var. Şuraya gitmiş. Burada kıl var bayağı. Hem de en çok kıl olduğu yer bu arada ya. Oran bir de kanamış diyor. Neden ya? Ha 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 ha. Şimdi kanıyor. Şimdi kanıyor. Ya dişim kanıyor. Vallahi kanıyor bu arada.
Ya neden? Çıkarım. Yeter artık. Dayanamayacağım. Kolumu kırdım bu arada. Burada Twist logosu çıkacak. Tam kalan. Kanıyor bu arada, tam doğru. Ben onu niye buraya koydum? Kıllarım gitti bu arada. Üstündeki bütün şeyler kapalı.
Saati bayağıdır. on iki zannediyorum. Vallahi bu ne Allah aşkına. Son akşam körü. Yavru vakti geldi bay.